Şimdi belki de af buyurun en çok zorlanacağınız sorulardan bir tanesi diyeyim. Neden derseniz, HANIMIMA kız kardeşine gidersen seni boşarım dedim, o da gitti diyor. Hani evet.
Boşarım demek başka, boş ol demek başka. Boşarım demekle boş olmaz.
Neden dedim az öncekini hocam? Onu da söyleyeyim. Hani aile içindeki bir mevzu olduğu için bilmiyorsunuz sonrasını da. Hani gitti ne yapayım gibi bir soru olmuş bu.
Ha, evet.
Sonu öyle bitmiş. Aynısını okudum. HANIMIMA kız kardeşine gidersen seni boşarım dedim. O da gitti. Böyle gelmiş.
Şimdi o laflar çok önemlidir. Söze göre fetva değişir orada. Ben onun dediğine göre, yazdığına göre konuşuyorum.
Hı hı.
Ona göre konuşuyorum.
Evet.
Boşarım seni demek, boşayacağım gibi demektir.
Evet hocam.
Boşayacağım, boşarımla olmuyor. Ama sen kız kardeşine gidersen boş ol derse, giderse bir talak gider. Ama üç talakla boş ol derse, üç talak gider.
Biraz kısa bir soru olmuş değil mi? Böyle biraz daha böyle ayrıntılı.
Tabi onu açması lazım ama boşarım dedim yani lafını iyi hatırlayacak.
Evet. Hı hı. O anı iyi.
Boşadım, boş ol falan mı dedi, boşarım mı dedi. Boşarım gelecek vaat gibi. Yaparım ha böyle bir şey. Yaptım başka, yaparım başka. Şimdi o fark eder. Ama mesela geçen yine Nihat Hatipoğlu yanlış bir fetvada İbn-i Teymiye'nin şeyini söylemiş. Üç kere de dese bir sayılır. O çok yanlış bir fetvadır. Üç kere boş ol, boş ol, boş ol derse veyahut da üç talakla bir kere derse üçü birden gider. O öyle tamiri yok onun. Lafına dikkat edecek. Ondan sonra geliyor hoca efendi ne var? İşte hoca efendi benim halimi iyi düşün, işte benim işte çocuğum var, yuvam yıkılacak bilmem. Sen bunu derken sen düşün, sen çocuğunu düşünmeden istediğini konuşuyor. Ben sanki kitabı istediğim gibi değiştirebilirim. Ona göre Yahudi Hristiyanların hocaları gibi ver parayı al fetvayı. Biz öyle yapamayız ki İslam'da böyle bir şey. Biz korkuyoruz Allah'tan. Senin efendim çoluğun çocuğun varsa sen düşün yani. Ben nasıl düşüneyim sen o lafı dedikten sonra da? Ben ne düşünsem boş.